Varikosel damarlardaki zayıflığa bağlı olarak, genetik yatkınlık olarak damarlardaki genişleme ve testise sıcaklık artışı olması ve sperm sayı ve kalitesinin azalması durumudur. Bundan korunmanın yolu genetik yatkınlığı ortadan kaldıramayacağımız için başka sebepleri engellemek ve artmasını engellemek olabilir. Ağır yük kaldırmak, çok uzun süre ayakta kalmak, dediğimiz vücut geliştirme sırasında halter ve benzeri yüklerin kaldırılması, karın içi basıncının artarak testis bölgesine daha fazla yük binmesi ve varislerin oluşmasına zemin oluşturabilir. Bu tür ağır var olan, varis olan hastaların bu tür ağır yükleri kaldırmaması önerilebilir. Çok uzun süre ayakta kalmaması önerilebilir. Dar pantolon giymeme tarzında bir öneri vardır. Bununla ilgili net bir bilgi olmamakla beraber hastaların, varikoseli var olan hastaların çok dar sık pantolon giymemeleri de faydalı olacağını düşünüyoruz.